Herkese merhaba. Bu videoda Reddit uygulamasında arama geçmişini nasıl silebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için Reddit uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra üst tarafta bulunan istediğini bul yazılı arama kutucuğuna dokunuyoruz. Açılan ekranda kutucuğun altında son 3 arama geçmişinizi görebilirsiniz. Yanlarında bulunan çarpı butonlarını kullanarak arama geçmişinizi silebilirsiniz. Maalesef tüm arama geçmişini tek bir yerden silme seçeneği bulunmuyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.